Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat tüm peygamberlere, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, selam bizleri izleyen bütün gönül dostlarına, dua ise bu mübarek gecede zaten her cuma gecesinde sizlerle birlikte olur iken efendim, bu gece bir de Regaib Kandili, üç ayların Recep ayının ilk cuma gecesi. Rabbimize sonsuz hamdolsun. Yatsı namazını eda eyledik. Bu geceye kavuştuk. Hatırlarsanız demiştik ki Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bizlere mübarek eyle. Ramazan'a kavuştur. Üç aylara kavuştuk çok şükür. Ömrümüzün kaçıncı üç aylarında olduğumuzu bilmiyoruz. Dersin sonunda unutmazsam hatırlatırım. Şu an aklıma gelmişken bir daha hatırlatayım. Bizim düsturumuz şu. Dedik ki ömrümüzdeki en bereketli üç ayları geçirmeye çalışalım. En bereketli Recep ayı bu seneki olsun. Şaban ayı aynı şekilde, Ramazan aynı şekilde. Ömür geçiyor, hayat bitiyor ve dua da tüm İslam alimlerine, dini mübini İslam'a hizmet vermiş olan tüm ulemaya, bu gece belki dua isteyen bütün geçmişlerimize, bahusus aziz hocamıza, onlara olsun. Bütün geçmişlerimizin ruhuna El Fatiha. Veleddallin amin. Şunu biliyoruz ki kıymetli dostlar, güzel insanlar, bazen şeyi tartışırlar. Konusu gelirse işleriz. Biz buradan Fatiha gönderiyoruz, Yasin gönderiyoruz, hatim gönderiyoruz. İşte onun namına hesabına kurban kesiyoruz. Acaba ona uğraşıyor mu, yetişiyor mu, haberdar mı filan diye sorular da gelir. Onu da işleriz ama bir cümleyle efendim her şey ulaşır. Sen gönder gitsin. Hani bir hocamız ulaşır mı ulaşmaz mı falan deyince ağzını açıp böyle bir küfredecek olmuş. Annene falan nenene deyince hocam ne yapıyorsun? Oğlum demiş duanın ulaştığına inanmıyorsun demiş. Bu küfrün ulaşacağına mı inanıyorsun falan gibi. Efendim ulaşır. Kabirlerinde pürnur olurlar. Bizim temennimiz şudur ki yarın öbürsü gün öldüğümüzde bizim arkamızdan da bir Fatiha gönderen çıkar mı? Ee, ben çıkacağına inanıyorum. Niye? E ben gönderiyorum insanlara. E Rabbim beni mahcub etmez inşallah. O karanlıklarda, zulümatlarda bırakmaz inşallah. Dostlar, Cuma gecesindeyiz. Ekstradan Recep ayının ilk Cuma gecesindeyiz. Bu geceye Regaib demişler. Regaib Kandili demişler. Kandil bizim eklememiz. Osmanlı'dan kalan bir şey. Ama gece olarak Leyleti Regaib diye geçmiş. Bugün ne işleyeceğiz derseniz, Regaib zaten biliyorsunuz. Şöyle bir başlık kafamızda olanları bir sıralarsak. Bu kandiller Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde var mıydı? Sahabe hayatında var mıydı? Bunların kaynağı hadis midir? Kur'an mıdır? Sünnet midir? Böyle bir şey var mıdır? Sonradan çıkartma mıdır? Uydurma mıdır? Falan gibi ilk madde olaraktan onu işleyelim.
Yani Kur'an'daki, hadisteki yeri nedir bu mübarek gecelerin, kandillerin? İkincisi, böylesi geceye kavuşan bir insan ne yapabilir, ne yapmalı, nasıl istifade etmeli, bunu işleyelim. E, o arada da artık aklımıza ne gelirse efendim, e, söyleyeyim mi söylemeyeyim mi ama bugün notlarımı evde unuttum. Dersime çalıştım, notlarımı aldım, onu da kitabın arasına koydum. Dolayısıyla buraya geldiğimde baktım ki kitapta, notlarda orada kalmış. O notlardan aklımda kalanlarla ancak muhabbet yapıyoruz. İdare edesiniz bu hafta efendim. Ama aklımıza gelenleri inşallah soru olaraktan cevaplamaya çalışalım. Beş gece vardır diyor. Hamse leyal. Beş gece. Nerede geçer bu? Hadis-i şerifte geçer. Hangi hadiste? Bu hadis Kütüb-i Sitte'de olmayan Beyhaki ve birkaç tane ravi tarafından rivayet edilen bir hadis. Der ki o beş gece mübarek gece, ilki üç ayların ilk cuma gecesi, yani bu gece Regaib Kandili. İkincisi Şaban'ın tam ortasına denk gelen gece Berat gecesi. Tamam. Üç tane kaldı geriye. Her cuma gecesi, yılda elli bir elli iki tane olan cuma geceleri, Ramazan bayramının ve kurban beş gece mübarektir der. Dualar reddolunmaz der. Peki bu hadis Buhari'de yoksa, Müslim'de yoksa, şimdi hadis usulüne de girmek istemiyorum ama çok derine dalsam ben de o kadar usulcü değilim. Ben de boğulabilirim. Fakat şunu şöyle bir kestirmeden gitsek. Ya az önce namazdaydık. Her hafta buradaki camide kılıyoruz. Bugün cami biraz daha kalabalık idi. Niye? Bugün dediler ki mübarek gecedir. Manevi iklimdeyiz, üç aylardayız. Onun da ilk cuma gecesidir bugün. Kendimizi camiye atalım. Efendim bugün mesajlaşmalar oldu. O ona kandilini kutladı, yazılı sözlü filan. Kimisi içki içmedi bugün. İçki içerdi her zaman. Bugün dedi mübarek gecedir. Kumar oynayan belki bugün dedi ki ya bu gece yapmayalım bari. Başka bir fenalık, kötülük düşünen dedi ki ya bugün yapmayalım. Peki bu gecenin esas kaynağı ne? Bu beş tane geceyi saydık. Biz beş tane de kandil sayıyoruz. Kadir gecesini dışarıda tutup Regaib Kandili, Berat Kandili, Miraç Kandili, Mevlid Kandili, bir de bunları sayıyoruz. Peygamber Efendimiz bunları kutlamış mı? Hayır efendim. Berat gecesiyle ilgili de hadis var. Bu hadise de tartışmalı diyenler oluyor. Regaib Kandili'nin hadisine biraz daha zayıf hadis diyenler oluyor. Bu işin teknik kısmı. Kadir gecesine kimse itiraz edemiyor. Çünkü inne enzelnahu fi leyletil kadir. Ha, bazıları belki ona dahi itiraz edecek duruma geliyor. Efendim biz de şeyi anlamaya çalışıyoruz. Buna neye itiraz edilir? Mübarek gecedir denilmiş. İşte bu Regaib Kandili dediğimiz şey Efendimiz kutlamamış. Bunu kesin söyleyelim. Sahabe tabi'in döneminde yok. Hicri beş yüzüncü yıldan itibaren kutlanmaya başlamış. Sonradan kandil eklenmesi de bizim Osmanlı atamız, ecdadımız dini mübini İslam'a altı yüz yıl hizmet vermiş, kıtalardan kıtalara dolaşmış atamız, ecdadımız, onur duyduğumuz, şeref duyduğumuz ecdadımız.
Bugün Avrupalara bile hala ulaştırılmış olan İslam'ın altında imzası olan at sırtında gidilen padişahlarımız, yeniçerilerimiz vesaire. Efendim, onların döneminde mübarek geceyi bildirmek için minarelerde zaten elektrik falan yok, ışıklanma, aydınlanma için kandil yakmışlar. Geceyi, bu geceyi içinde hem duyuru yapmışlar, cemaat, ahali bu gece şu gecedir diye kandil de yakınca sonuna eklenmiş Regaib Kandili, Miraç, Mevlid Kandili Efendimizin doğum günü. Kendisi kutlamamış. Biz kutluyoruz onu anarak, salavat getirerek. İtiraz geliyor. Niye kutluyoruz? Peygamberin kutlamadığı bir şey. Ya açarım bakarım Facebook'una filan, sen geçen hafta kendi doğum gününü kutlamışsın. Onu sen nereden buldun? Ondan önceki hafta da eşinin doğum gününü sürpriz yaptın. Bir de pasta yanına getirdin. Ondan önceki ayda çocuğununkini kutladın. Yanına bir de hediye aldın. Ama sen kendi çocuğununkini kutluyorsun da babanınkini, ananınkini, kendi doğum gününü kutluyorsun da Resulullah'ın doğum gününde iki tane salavat getirilmiş. Niye itiraz edersin buna ki? Efendimiz anılıyor dünyanın her yerinde. Dolayısıyla evet, bu geceyi kendisi kutlamamış ama Rega, e, Mevlid Kandili tamam. Miraç Kandili'ni de Efendimiz kutlamamış ama biz kutluyoruz. Nasıl kutluyoruz? O gün Efendimizin miraca çıkışını anlamaya, anlatmaya, izah etmeye, yaşamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunlarla ilgili İslam ulemalarının geneli karşı çıkmış mı? Çıkmamış. E biz niye karşı çıkıyoruz kardeşim? O gece var mı? Bu gece çok mu? Az mı? Hatırlarsanız teravih örneğini vermiştik. Herkes teravih kılar iken şimdi teravih namazına kuşkuyla bakan bir nesil gelmeye başladı karşımıza. Var mı yok mu derken teravihe gelmedi. Peki teravihe gelmedi de ne yaptı? Evde bir kitap mı yazdı, bir uçak motoru mu yaptı, bir şey mi yaptı? Hayır. Evde oturdu. E geleydin keşke. O biri kahveye gitti. O biri... Dolayısıyla kardeşler, bu geceler özellikle Mevlid Kandili, Miraç Kandili, Regaib Kandili'nin hadisine zayıftır diyen var. Berat Kandili'nin hadisine de o biraz daha kuvvetli ama çok da kesin değil diyenler var. Ama hadis tekniği açısından söylüyorum. Hadisçi hocalarımız da bize takip eden var biliyorum. Özellikle bir hocamız var, selam ediyorum. O açıdan usul olaraktan baktığımızda uydurmadır dememişler. Sadece çok kuvvetli değil ravileri filan. Ama e, yaptığımız kötü bir şey mi? Camiye gelmiş, birazdan camimizde program var. Kur'an dinliyor, kendinden geçiyor, dua ediyor, tövbe ediyor. Cenab-ı Allah'ın günlerinin tamamı, tamamı kutsaldır. Tamamı ibadete layıktır, ibadete şayandır. Buna bir cuma gecesi eklenmişse, bayram gecesi mübarektir denilmişse, Regaib Kandili mübarektir. Biraz kendinizi Allah'a verin, Resulullah'a verin, ahlaka verin, erdeme verin, ilme, irfana verin. Biraz daha gayretli olun demenin kime ne zarar var dostlar, sorarım size.
Hiç kimseye bir zararı yok. Bu gece hürmetine insanların birçoğu yanlış uygulamasından kimisi vazgeçti, kimisi tevbeye elini açtı, Allah'ım affet dedi. Üç aylardayız. Kimse üç aylar reddedemez. Kesin hadislerde geçen üç aylar Recep, Şaban, Ramazan, İnne iddete şuhuri indallahi ayette geçen kısmıyla eşhurul hurum olan haram aylardandır. Kimsenin itirazı da olmaz. Dostlar, böyle bir şey duyduğunuzda bu gece vardır, yoktur, azdır, çoktur, şöyle böyle söylüyoruz. Bak bu da bir usuldür. Bugüne kadar İslam uleması bunu kabullenmiş mi? Eyvallah. Hadisçisi, tefsircisi, akaidçisi vardır. Bu gece bir şey yapalım demişler mi? Eyvallah. Bu yapmalarının İslam'a, Kur'an'a bir aykırılığı var mı? O konuda fikri var mı? Senin fikrini benim fikrimi sormuyorum. Yanlış anlamayın. Biz bu konuda ufak kalırız. Sikletimiz yetmez. Ulema dediklerimiz, alim, Allah dostu, bunların itirazı var mı? Yok. Bugün kimisi tekkesinde, kimisi dergahında, kimisi camide, kimisi medresede. Ayrıca bu geceye özel bir anlam yüklemiş ve bu geceyi ibadetle geçirelim, Kur'an'la geçirelim, sohbetle geçirelim. Dostlar, bu gece yoktur, hadiste zayıftır falan diyenlere lütfen itibar etmeyin. Tek soru sorun. Bunu yapmakla biz haram mı işliyoruz? Günah mı işliyoruz? Allah'a karşı mı geliyoruz? Haşa. Hayır efendim. Dolayısıyla bu gecelerin durumu, ilk başlığımız buydu. Bu gecelerin varlığıyla ilgili kimseye zararı yok. Kendimizi Allah'a anma noktasında bir kutsiyet var denilmiş. Biz de ona şu an ülkemizde, memleketimizde olan insanların, bugün gündüz çarşıdaydım. Çarşıdaki insanlar bile birbirini ayrılırken işte hadi Allah'a emanet ol dedikten sonra gecen de mübarek olsun, kandilin mübarek olsun, dua ederiz, dua isteriz falan. Ne güzel şeyler. Dolayısıyla itirazın çok fazla anlamlı olduğunu ben kendim şahsen kardeşler düşünmüyorum. Regaib Kandili'nin durumu bu. Peki bu geceye kavuşan ne yapabilir? Şimdi eskiden böyle bir liste falan çıkartırlardı. İkinci, tamam bak soru dedik ya, aklıma gelmeye başladı. Bu geceye has bir ibadet var mıdır? Hadislerin çoğunda, ulemanın tamamına yakınında derler ki o geceye has bir namaz şeklini bilmiyoruz. Berat gecesiyle ilgili zayıf kaynakta geçen bir ibadet şekli var. Bazı kardeşler diyorlar ki yüz rekatlı bir namaz var. Onu yapmaya çalışıyorlar ama genelde de muvaffak olamıyorlar. yüz rekatlı bir namaz zor bir namazdır. yirmi rekatlı teravihte biz cemaati tutamazken yüz rekat namaz, böyle bir namazın varlığı konusunda evet itiraz etmiyoruz. Bak az önceki duruma kendimiz de düşmeyelim. Bu konuda zayıf rivayet var. Genel manada genel ulema der ki mübarek gecelere has, ona özel bir namaz şekli yoktur. Kim? Ulema, alimlerimizin çoğu. Biz de o görüşteyiz. Ama peki o geceye kavuşan ne yapabilir? Hemen listeye bakarız. Liste der ki kaza namazlarını kılsın, tevbe etsin, Kur'an okusun falan.
Bakın şunu şuradan söylüyoruz. Kaza namazları kısmını bir atın bir defa. Niye? Ya mübarek, bu kaza namazı bir gecede bitireceğin kadar mı senin? Ömrünün çoğunun namazını kazaya bırakmışsın. Artı ikincisi. Bu kaza namazlarını bugüne kadar sen niye bıraktın? Mübarek gece mi bekledin? Akla geliyor dedi ki aklımıza geldi. Beş tane mübarek gece var. Geriye kalıyor üç yüz altmış gün. Beş mübarek geceyi ihya edecek üç yüz altmış gün. Beni bağışlayın. Gafil olacak, sonra cenneti mi isteyecek? Böyle bir dünya da yok. Sadece beş geceyi ihya edeyim ve kendimi kurtarayım. Hayır, öyle değil. üç yüz altmış beş günün üç yüz altmışını güzel yaşayacak, kullukla geçirecek, güzel ahlakla, ilimle, irfanla, ibadetle, muamelat neyse hepsini hoş, güzel geçirecek. Beş geceye biraz daha anlam katacak şekilde özel bir e, olay olduğunu fark ederekten daha güzel davranacak. Ramazan ayı dışında çok fazla oruç tutamıyor belki. Bugün oruç tutan kardeşlerimize biz itiraz mı edeceğiz? Ama kim kardeş var ki diyor ki ben gücüm yetmiyor, ben Ramazan orucunu tam tutarım, başka tutmam. Eyvallah, Ramazan orucu farz oruç. Olmazsa olmaz. Yanına ek yapabildiysen Allah'ın en sevdiği ibadetlerdendir oruç. Kulum diyor benim için aç kaldı, onun mükafatı bana ait. Benim için susuz kaldı, onun mükafatı bana ait demiş Rabbul Alemin. Bu geceler Rabbul Alemini hoşnut etme geceleridir. Ekstradan bir çaba sarf etme geceleridir. Daha önceki gecelerde yaptığı kulluk ibadete ek yapma, samimiyetini ortaya koyma, ihlaslı olma. Rabbim bu gece farklı bir gece, ben şöyle şöyle, bu gece budur. Kaza namazları dedik ya. Efendim kaza namazları, kazaya kalan bir namaz olmamalı. Efendimizin hayatında kazaya kalan namaz bir rivayette iki, bir rivayette üç. Bir tanesi sabah namazı kesin. Bir sabah namazı seferden dönerken yorgunluktan uyuyakalmışlar. Uyanır uyanmaz güneşin doğduğunu gördükten hemen sonra kaza etmişler. Yani mübarek bir geceye ertelememişler. Bir de biliyorsunuz Hendek Savaşı sırasında bir rivayette üç, bir rivayette dört vakit kılamamışlar. Nasıl kılamamışlar? Geçen İslam tarihini okurken hani ve izâ kunte fîhim fe aqamte lehumus salâte feltekum tâifetun minhum ma'ake vel ye'huzu eslihatehum. Bu suredeki bu ayette diyor ki namaz kılarken silahlarını yanlarına alsınlar, öyle namaz kılsınlar. Savaş anında bile. Ben düşünüyorum Hendek Savaşı da bir savaş. Peki orada diye kaza namazı kaldı. İyice ayrıntılı bakınca ok yağmuruna tutmuşlar. Kimseyi yerinden kımıldatmamışlar. Bir tarafta Beni Kureyza Yahudiler, Medine'yi savunması gereken insanlar. O bir taraftan kafirler diyor kimse kafasını yerinden kaldırıp da çıkamadı. Öylesi bir durumda Ama yatsı vakti girdiğinde hepsini kaza ettiler. Ne anlatıyoruz? Mübarek gece olunca kaza namazlarınızı kılın. Hayır efendim, mübarek geceye bırakmayın. Hiç kazaya kalmasın. Ola ki kaldıysa hemen onu, İmam-ı Şafii, bak mezhepler falan demiştik ya. İmam-ı Şafii'nin bu görüşünü çok önemseriz. Der ki bir insanın kaza namazı varsa yeme içme dışındaki kalan zamanlarını kaza namazlarını kılmalı, kendini Allah'a affettirtmeli. Hatta o esnada sünnet namazları bile kılmamalı. Fakat şu an bazı kardeşlerimiz, Şafii mezhebine dair bazı kardeşlerimiz diyor benim kazam var, ben şey kılmayayım, sünnet kılmayayım. Yanlış anlamış. Doğrusu bu değil. Doğrusu ne? Bir an evvel yeme içme dışındaki tüm zamanlarını kaza namazlarını ayıracak, kılacak, kurtulacak. Mübarek gece geldi, hepsini bu geceye bırakmayalım kaza namazı. Şöyle yapılabilirim bilmiyorum. Ben kendi yaptığım şeyi söyleyeyim dostlar. Dost meclisindeyiz. Ben bu gecelere kavuştuğumda ilk iş abdestimi alıp şükür namazı kılarım. Ya Rabbi sana hamdolsun. Bugünü gördük. Bugüne sağ salim ulaştık. Sıhhatteyiz, afiyetteyiz. Sadece bu niyetle Allah'a teşekkür. Yani yağcılık falan da diyebilirsiniz buna. Resmen Cenab-ı Allah'a yağcılık. Ya Rabbi her şey bir tarafa, ne kaza namazı ne ceza namazı falan filan değil. E, bu sünnet falan değil ha dostlar, bu benim kendi uygulamam. Hani bu kendi uygulamam diye söylüyorum. İlk iş Ya Rabbi sana şükretmek babına bugüne bize kavuşturdun. İki rekat sabah namazının sünneti gibi ben şükür namazı. Sonrasında ne yaparsınız? O günü güzel geçirme adına ne yaparsanız yapın. Boş geçirmeme adına bu geceler Metla'il Fecir, o Kadir suresinde geçen anlamıyla akşam namazıyla başlayıp sabah namazına kadar devam eden bir süreçtir. Ne yaparsanız. Tevbe, şükür namazından sonra tevbe gerekir. Yani ya Rabbi gafil olduk, bildik, bilemedik, hata ettik, kusur ettik. Ama hayattayız. Hani dedik ya mübarek geceye ulaşana ilk söylediğimiz şey kaza namazlarını kıl. Ya peki o kaza namazını kılamadan, bu geceye kavuşamadan vefat edenlere ne yapacağız kardeş? Olmaz öyle. Onu zamanında yapacaksın. Yani iki ay yemek yemeyip hepsini birden toptan bir günde yiyebilir misin? Böyle şey olur mu? Zamanında, her şey zamanında güzel. Ahabbul a'mal ilallahi teala. Müthiş bir hadistir. Der ki Allah'a karşı en güzel amel hangisidir? Amellerin en güzeli ahabbul amel hangisidir? İki kelimelik cevap. Edvamuha, devam ettiğindir ve in kalle. Az da olsa senin devamlı yaptığın iş Allah'ın en sevdiği iş. Kur'an okuyalım. Bugün beş yüz on beş gün Kur'an okuma. Böyle bir şey değil.
Böl onları, her gün Kur'an'ını oku. Bu arada okuyorsunuz değil mi efendim Kur'an'ınızı? Hani anlaşmıştık, demiştik ki e, her gün bir cüz, o cüzü de her ayın gününe göre yaparsanız, mesela bugün üç ayların içerisindeyiz, Regaib Kandili'ndeyiz, Recep ayındayız. Recep ayının kaçıncı günü bugün? Duyamadık efendim. Kaçıncı gün bugün? Ben biliyorum. Çünkü bugün altıncı cüzü okudum. Bugün demek ki Recep ayının altısıymış. Hiç şaşmaz. Okuduğum cüzü unutursam şeyi de unuturum. Gününü de. Ama okuduğum cüz biraz hafızlık da var diye hemen aklıma geliyor. La yuhibbullahul cehra diye başlayan Maide suresi. Hemen diyoruz ki tamam, bugün üç aylar dediğimiz, mübarek geceler dediğimiz sadece o geceyi ihya etme, yani o yılın üç yüz altmış beşten beşini ihya edip üç yüz altmış gafil olma değil. Bu geceler ilk adımı atma, planlama yapma, başlangıç yapma. Yani bugünden sonra ben şöyle yapacağım. İbadetim şöyle, ahlakım böyle, taatım böyle, kulluğum böyle. Yani bugün benim e, plan yaptığım gün, program yaptığım gün. Bugünden itibaren ben şunlara dikkat edeceğim, şunları yapacağım, şunları yapmayacağım dediğin gün, üç aylar için, hani demiştim sohbetimin başında, sonda bir daha söylerim, ortada denk geldi, bir daha tekrarını yapmak istiyorum. Dostum, kardeşim, ömründeki en bereketli üç aylara girmiş olduğunu düşün. De ki ben ömrümün en bereketli üç ayını bu yaşımda yaşayacağım. Belki üç ayların sonuna çıkarız, çıkmayız. Belki bayrama kavuşuruz, belki Ramazan'a kavuşmayız. Ama ben üç ayların en bereketlisini, ömrümün en bereketli üç ayını bu zamanda yaşayacağız deriz. Regaib Kandili işte bunun için bir sebeptir, bunun için bir fırsattır. Kur'an okuyorsun, çoğalt efendim. Geçmiş sohbetlerimizde hatırlarsanız şunu söylemiştik. Üç ayların dışında kalan zamanlarda her gün bir cüz Kur'an okur. Bir cüz Kur'an sürekli okuyan için ortalaması yarım saattir. Yani şöyle. Efendim ben günlük işte üç öğün, iki öğün yemek yerim, bir saat ayırırım. Dinlenmeye şu kadar zaman ayırırım. Telefonda, sosyal medyada dolaşmaya iki saat ayırırım. Şuna bu kadar ayırırım. Sportif aktivitem varsa ona bu kadar. Televizyon izleme falan bu kadar. E onun içinde bir yarım saatte Allah'ın kelamını okuma olmasın mı? Olur mu öyle? Okuyanlar arttıracaklar. Bir hocamın dediği gibi söylemiştim daha önce. Üç aylar girdiğinde Recep ayında ben iki hatim yapmaya çalışırım. Günde iki cüze. Şaban'da üç yüz, Ramazan'da dört yüz. Yani iki saatimi, Kur'an'ın indiği ayda dört saatimi vermeye çalışırım. Uygulayanlar rahat uygular. Hiç uygulamamış olanlar zorlanabilirler. Ama Ramazan bittiğinde de der ki bu babama, bu anama, bu geçmişime, bu da bana dört tane Allah'ın kelamının hediyesini göndermiş olur. Kur'an olmazsa olmaz, ibadetler olmazsa olmaz. Bu gece tevbe gecesidir, bu gece dua gecesidir. Uzakta olan, Kudüs'te olan dostlara, Arakan'da olan müminlere, Türkistan zaten kanayan yaramız. Ne haldeler? Oruç mu tutarlar, tutamazlar mı? Çin zulmündeler. Kapalı bir bölge. Kimse ulaşamıyor neredeyse, görüntü alamıyor. Onlara Cenab-ı Allah ulaşır. Cenab-ı Allah'ın sayesinde güçlü bir devlet olursak biz ulaşırız. Karabağ'da nasıl ulaştık? Dünya bizi konuşuyor. İHA'larımızı, SİHA'larımızı konuşuyor. Şimdi diyeceksiniz hocam fıkıhtan nereye geldin, ama öyledir efendim. Kimin ilmi, bilimi kuvvetliyse o oraya hükmeder. Şu an biz de Allah'ın izniyle çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Rabbimiz de önümüzü açıyor. Geçen hafta içinde birkaç gün önce daha Gara'daki o on üç tane şehidimiz var. Ya her şey bir tarafa da beş yıl bunları esir tutmuşlar ya. Nasıl baktılar, nasıl işkence ettiler, Allah muhafaza. Duamızda inşallah onu da unutmayacağız. O katillere, hainlere bu gece bir duamızı göndereceğiz yani. Ona beddua deniyor ama artık neyse o şehitlerimizi de dua edeceğiz. Efendim aklımıza gelen bunlardı. Regaib Kandili ile ilgili, mübarek gecelerle ilgili yoktur, azdır, çoktur diyenlere kulak asmayın. Vardır, yapın, edin, gayret edin, çabalayın diyenler başımızın üstünde yeri vardır. Mübarek Cuma gecesidir. Necmi abim de yönetmenim de eğer şey yaparsa artık duayla bitirelim ya. Mübarek herkesin işi var, gücü var, kendi programı var. Peki, amin. Allah'ım hamd sanadır. Alemlerin Rabbisin, yaratıcımız, yaşatıcımız, rızık vericimizsin. Sana hamd ediyoruz, sana teşekkür ediyoruz, sana şükrediyoruz, kabul eyle. Habibi Edib'in Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam sallallahu aleyhi ve selleme şu mübarek gecede salat ve selam ediyoruz, kabul eyle. Şu mübarek gecede ya Rabbi dini mübini İslam'a hizmet vermiş olan gerek cömertlikle, gerek yiğitlikle, gerek ilimle, irfanla, ahlakla, edeple hepsinden sen razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi geçmişimize, annemize, babamıza, tüm ölmüşlerimize, tüm müminlerin ölmüşlerine rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Makamlarını cennet eyle. Cennet buluşma yeridir. O güzel yerde sıkıntısız bir şekilde buluşabilmeyi hepimize nasip eyle. Mübarek cuma gecesidir. Korona var, hastalık var, pandemi var, hastanede yatan var, evinde şifa bekleyen var. Ya Rabbi, tüm hasta kullarına Şafi isminle şifagah ol ya Rabbi. Şifa nasip eyle. Dertlimiz var, dertlilerimiz var, kendi dertlerimiz var, devalar nasip eyle. Borçlarımız var, maddi manevi borçlularımız var, edalar ihsan eyle. Bize güçlü devletler nasip eyle. Bize zalimin zulmünü kıracak, kafirin küfrünü bitirecek güçlü devletler, güçlü imkanlar nasip eyle.
Demiştik ki az önce Gara şehitlerimize, tüm şehitlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. İnsanlık dışı muameleyle beş yıl onları esir tutan, işkence edenlere, vatan düşmanlarına, İslam düşmanlarına, bayrak, ezan düşmanlarına, Kur'an düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Vatanına ihanet içinde olanlara, hariçte dahilde olanlara fırsat verme ya Rabbi. Bitirmek, bölmek isteyen, birbirine kırdırmak isteyen, kafirin oyuncağı olmuş olanlara fırsat verme ya Rabbi. Şunu da söyleriz. Eğer ıslahları mümkünse mübarek cuma gecesi hürmetine ıslah eyle. Değilse zararlarını önleme adına kahru perişan eyle ya Rabbi. Duamızı kabul eyle, duamızı makbul eyle. Üç aylardan en güzel şekilde müstefid olmayı hepimize, ümmetimize, bütün insanlığa nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.